Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan evde bulunan malzemelerle kabardıkça kabaran anne keki tarifimiz var. Tarifimizin malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum ve tarifimize geçiyorum. Önce kullanacağımız orta boy tepsinin tabanına tereyağı veya margarin sürelim. Üzerine un serpelim. Bunu yaparsanız kek tabanına yapışmaz. Kek için karıştırma kabına dört tane büyük boy yumurtayı kıralım. Bir fiske tuz atıp içerisine bir buçuk su bardağı şekeri ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı ölçüsüdür. Yumurtaları köpürtüp krema kıvamına gelene kadar iki üç dakika çırpalım. Krema kıvamına gelince bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir tane limon kabuğu rendesi, bir yemek kaşığı limon suyu, çay kaşığı ucuyla zencefil, renginin daha sarı olmasını sağlıyor. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz. beş on saniye karıştıralım. Sonra toz malzemeleri başka bir kabın içerisine eleyip ekliyoruz. üç buçuk su bardağı kontrollü un kullanıyorum. Un miktarı un kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. O yüzden unu kontrollü kullanıyoruz. iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya, hepsini eliyoruz. Elediğimiz toz malzemeyi çırptığımız yaş malzemenin içerisine iki üç aşamada yavaş yavaş ekleyip çırpma teli veya mikserin en düşük devrinde çırpalım. Harcımızı homojen kıvama getirelim. Mikseri kapatıp kaşıkla kenardaki unları da harcın içerisine alıp kıvamına bakıyorum. Bu kıvamda olacak. Daha sonra yağ sürüp unladığımız tepsiye aktarıyorum. İçindeki hava kabarcıklarının çıkması için de tepsiyi birkaç kez zemine vuruyorum.
İsteğe bağlı üzerine iri çekilmiş ceviz, kavrulmuş fındık veya susam serpebilirsiniz. Önceden ısınan yüz seksen derece alt üst ayar fırına veriyorum. Altı üzeri kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk beş dakika arası pişiriyorum. Her fırın farklı sürede pişirir. O yüzden kontrollü pişirelim. Altı ve üzeri kızarınca kürdan testi yaparak içinin piştiğinden emin olunca pişen keki fırından çıkarıp bir tahtanın üzerinde soğuyana kadar bekletiyorum. Tamamen soğuduktan sonra istediğimiz büyüklükte, istediğiniz şekilde kare veya baklava dilimi keserek servis edebilirsiniz. Ben baklava dilimi kestim. Kekimizde gördüğünüz gibi kabarmış, rengi de sapsarı, mis gibi limon kokulu yumuşacık anne kekimiz çok nefis oldu. Yapımı da bir o kadar pratik. Umarım sizler de bu güzel, çok lezzetli anne keki tarifimi dener beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.